Çözdüğünüz için Selim Paşa'nın gençleri olarak sizinle gurur duyuyoruz. Allah sizden razı olsun. Türkiye'ye Türkiye'ye umut gelecek başkanım. Her şey çok güzel olacak. Seni seviyoruz başkanım.
Arkadaşlar bak şu arayı bir açalım.
Başkanım bir resim alayım size zahmet. Bir çeker misin başkanım beni? Normal çek başkanım. Şuraya bakarsan.
Buradayız Sayın Başkanım. Evet, Sayın Başkanım, e, Selimpaşa e, Köprülü kavşağımızdayız. Şu şekilde anlatmak isterim. A iki alt geçit dediğimiz, yani şuradaki A üç alt geçiti, buradan da şu anda bulunduğumuz yer A üç, A üç alt geçidi otoban kısmından kapalı kesit olarak şu anda arka tarafta. Bu neyimizi sağlıyor bizim? Edirne istikametinden İstanbul istikametine gelirken direkt olarak yaklaşık dört yüz elli metrelik bir alt geçit oldu ve bunun iki yüz metresi de kapalı kesit olarak direkt olarak İstanbul istikam şey Edirne istikametinden gelirken İstanbul istikametine teme yönlendirme yapıyor trafiği kesmeden.
Biraz sessiz olalım lütfen. Birazcık sessiz olursak.
Daha sonrasındaki şu anda burada üstünde bulunduğumuz bulunmuş olduğumuz A iki alt geçitimiz, yani A iki alt geçitimiz burası ve e, şuradaki açıdan da bu şekilde görünüyor. A iki alt geçitimiz ise tam sekiz yüz altmış metre uzunluğunda ve otuz üç metrelik bir en kesite sahip ki yolun gelişi iki şerit, iki çarpı iki, buradan devamı da iki çarpı iki ama buradaki alt geçit üç çarpı üç olarak dizayn edildi. üç çarpı üç olarak şey üç çarpı bir olarak dizayn edildi. Dolayısıyla şu anda tek şeridi kapatmış durumdayız. Bu yollar hem Edirne tarafına hem de bu taraftan Kumburgaz ve Büyükçekmece tarafına yol genişletildiği zaman da bu köprüyü artık herhangi bir tadilata veya başka bir şeye ihtiyaç olmayacak. sekiz yüz altmış metre genişliğinde ve şu anda bulunduğumuz şu mesafede yaklaşık yüz metresi de kapalı kesit oldu. Ve üçüncü imalatımız burada ise Ortaköy Köprüsü. O da şurada görmüş olduğumuz gibi Ortaköy Köprüsü. Bu da altmış altı metre uzunluğunda on bir metre çarpı iki, yani yirmi üç metre çift gidiş çift geliş olarak dizayn edilmiş oldu. Ve burada asıl e, altyapı çalışmalarından da bahsetmek isterim. Özellikle şu anda bulunduğumuz kavşak kendi debisiyle deniz tarafına, ama buradaki A üç alt geçitimiz ise yatay delgiyle sıfır sekiz yüzlük yağmur suyu borusuyla diğer dereye Edirne istikametine yatay, yatay delgiyle deplase edildi. Dolayısıyla motor kullanılmadan, herhangi bir aksam kullanılmadan kendi debisiyle akarlara da verilmiş oldu ki bu çok değerli, çok önemli bir e, iş olarak gündemde. Ve e, bundan sonraki etaplar ise özellikle şuradaki A bir alt geçidi, şu kısımda aşağıda arka, arka tarafta Selim Paşa'yı karşılıklı ikiye bağlayan kısım ve özellikle e, buradaki de bizim Kocadere. Kocadere'nin İSKİ Genel Müdürlüğü hem bu tarafı hem bu tarafı ıslah etti. Kocadere'de de bir e, geçit, Kocadere geçişiyle beraber buradaki A dört geçitini de yapmayı planlıyoruz. Bunların sürelerini planlıyoruz. Buradaki çalışma gibi olmayacak çünkü bunların yan taraflarında deplase edeceğimiz alanlar var. Dolayısıyla trafiğe bir etkisi olmamış olacak. Başkanım bu yolu e, tabii bütün İstanbul aslında çıkışında ve girişinde kullanıyordu. Sadece Silivri özelinde bakmamak lazım. Bu hakikaten belki Silivri için bir can damarı ama İstanbul'un da tam çıkış noktasıydı. E, tam bulunduğumuz yer muhtemelen bir e, yol kesili karpuzcunun olduğu.
Karpuzcu.
İşte biz ne yapıyorduk?
Karpuzcu.
İstanbul D yüzden gelip sağa doğru dönüp orada bir çarpı bir bir köprünün üzerinden geçip ya D yüze ya o TEM'e bağlanıyorduk. Şu anda yaptığımız uygulamayla öncelikli direkt e, hiç kesintisiz olarak bu aks işlemekte ve diğer tarafta otoban tarafı da çift gidiş çift geliş olmak üzere köprü imalatlarıyla da tamamlanmış durumda. Dolayısıyla biz D yüzden kesintisiz şu anda Silivri'yi ve İstanbul'u aslında Tekirdağ ve Çanakkale ve Edirne istikametine bağlamış durumdayız. Şu anda bulunduğumuz alanlarda tabii bu yol çalışıyor. Şu anda herhangi bir sorun yok. Bir aşınma tabakamız var. Onu da böyle okulların kapanmasına yakın e, modifiyesini yapacağız. Ve şu ileride bir kamulaştırmayla buradaki kolu da açmış olacağız. Geri kalan bütün sistem şu anda e, çalışır durumda.
Evet. Ee, şimdi burada ne kadar işimiz kaldı? Yani meydandı, işte ne bileyim. E,
Sayın Başkanım bir kamulaştırma ve planlama süreci var. E, ileride bir e, şantiyenin alanında. Çünkü biz şimdi nasıl geldik? E, Sil Silivri'den gelirken Selim Paşa'yı dönerek geldik. Oysa o yoldan direkt yan yoldan, şuradaki yan yoldan geleceğiz. Orada bir planlama sorunu vardı. Onun da iki üç hafta içinde biteceği düşünülüyor. Bizim ekiplerimiz burada zaten. Orada da çok büyük bir inşai imalatı yok. Yol açması yapılacak. Ve özellikle üstünde bulunduğumuz alanın peyzaj düzenlemesi. E, ya peyzajda şöyle sulu peyzaj yapmayacağız buraya.
güzel.
E, kuru peyzaj, malç ve e, saksılı bitkilerle burayı da projesi de hazırlandı. Hemen hızlı bir şekilde gireceğiz. Başkanım var Sayın Başkanım.
Burada bir yaya geçişi var mı? Var şurada.
Evet var. Şeyde de e, peyzaj projesi Recep Bey buradaysa birazdan size gösterir. Peyzaj projesinin içinde de bir yürüme aksı var. Yani yaya geçit aksı var.
Tamam, şöyle. Burada bir Selim Paşa'nın girişi olduğu için şurada kalıcı bir iz bırakmak adına e, oraya bir tasarım yapa, yapılabilir.
Evet. Bir şeyi tasarlayabilirsin.
Hızlıca bunu gündeme alın.
Çağatay Hoca'ya ben burayla ilgili hani tarihiyle ilgili de bir şey varsa öyle bir
E, tamam. Hem, hem Selim Paşa isminin burada bir
Evet, bir anıt gibi, evet.
Başkan burada iyi biliyor o abi.
tarihi şeyi var.
Dragos. Eski ismi Dragos.
<clears throat> Buna hızlıca çalışın. Mutlaka burada bir izi kalsın. Tamam mı? Yani Selim Paşa giriş çıkışında etkileyici bir izi kalsın. İkincisi, buralardaki peyzajları da mutlaka kullanışlı, prestijli bir şekilde bitirin.
Evet.
Yani biz bitirdik izini bu dönemde hissedilir bir şekilde gösterin.
Kuru pe kuru peyzaj uygulaması yapacağız.
Bir de, bir de bu yol boyu Ee, özellikle buraya dönük yeni alışacağı için insanlar tabela, dönüşler vesaire ne varsa onlar da çok hassas. Biraz da fazla fazladan yönlendirici. Çünkü burada otuz yılın alışkanlığı var. Yani otuz yılın alışkanlığı var. O bakımdan o tabelaları biraz daha fazla düşünün. Bir, bir de hani burada yapılan işi özellikle şu ortadaki aydınlatma direkleri üzerinden olabilir.
Evet.
Selimpaşa'dan olabilir.
Evet.
Ortaköy'den gelişte olabilir. Tem'den girişte olabilir.
İletişimini
Mutlaka kısa duyurularla iletimini yapacağınız e, iletişimini hazırlayın.
evet. Evet. Tamam Sayın Başkanım.
Son not, bu işler e, milletin yazlığa geçişine başlamadan bitmesi lazım.
Evet.
Yani kamulaştırma dahil, meydan işi dahil.
Ya bir evet.
Dolayısıyla fazla bir zamanınız yok yani.
Hayır, okulların kapanmasından önce buradaki işimizi bitiriyoruz.
Bir ay, bir ay vaktiniz var.
Bütün programımız, bütün
Teşekkür ederim.
Arkadaşım selfie çekmiş.
Çek.
Gel gel çabuk.
Kim çekiyor?
Neriman abla çabuk. Ay canım ya. Evet.
Geçin geçin abla.
Allah.
Çek.
Valla başkanım.
Amin.
Yok hocam.
Amin. Sizinleyiz hep.
Sağ olun, iyi ki varsınız.
Amin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Başkanım, siz nasılsınız?
İyi pazarlar.
Sağ ol başkanım.
Hayırlı işler, kolay gelsin ustam. Allah rast gelsin.
Ustalarım kolay gelsin.
Gel, gel şöyle.
Nergis kolay gelsin.
Hoş geldin.
Sağ olun.
Hoca reis hoş geldin.
Başarılar.
Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Hepimiz hakkında.
Hakkında neyse
Bereketi güzel olsun. Başarılar dilerim. Çok başarılı olun. Kazancınız güzel olsun. İnşallah. Görüşürüz. Sevgiler. Nasılsınız mı?
Evet.
Hadi Allah utandırmasın. Başı çok sağ ol. Teşekkürler. Şu insanları selamlayacağız. Tezgahınızın bereketi güzel olsun.
Teşekkür ederiz.
Burada mı imalat yoksa başka bir merkez?
Evet, tatlılar burada. İmalatımız Beylikdüzü'nde.
Tamam. Beylikdüzü'nde.
Aynen.
Neresinde?
Adım
Hadımköy'de. Hadi bakalım. Hayırlı işler, başarılar.